Merhaba arkadaşlar. Soda sanayisini inceleyeceğiz. Arkadaşlar TL'de benim için satım bölgesinde şu bölge ama TL'de gidebileceği maksimum seviye burası 49 TL 60 kuruş. Peki burada bakabileceğimiz başka bir şey var mı? Tabii ki. Burada bir fincan oluşumu var arkadaşlar. Bu fincan oluşumu ya bu noktada bitecek ya da şu arada bir yerde bitecek. Yani şuradaki direnç bölgesi diyebileceğimiz bir noktada bitecek. Ve daha sonrasında şurada bir oyalanma hareketi ve dolar bazlıya geçişte kulp hareketini yaparak tamamlanmasını bekleyebiliriz. TL'de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dolar bazlıya bakalım. Dolar bazlıdaki çalışması nasıl? Dolar bazlı da daha hisse yeni hareket etmeye başlamış arkadaşlar. Ve şuradaki iğne uçlarını görüyor musunuz? Şuralar. Ve şu bölge. Ayrıca şuradaki kırmızı ve yeşil mum. Burası günümüz için direnç bölgesi olmuş arkadaşlar. Peki bu direnç bölgesini geçtikten sonra var mı yakında bekleyen? Şu bölge var arkadaşlar. Yakında burası ve daha sonrasında şu bölge, şurası ve şurası da dolar bazlı benim satış bölgem arkadaşlar. Şu bölgeyi de görebilir, test etmek isteyebilir. Yani bunun riskine ben girmem. Şurası maksimum gidebileceği seviye benim için. <clears throat> Günlükte bakalım. Buradaki çalışması nasıl olmuş? Günlükte çalışması benim çizdiğim tam direnç bölgesinde bir kapanış olmuş. Muhtemel buranın üstüne atabilir. Geçmişte ona benzer bir hareket var mı? Şurada bir benzerlik var.
O bölge de bayağı bir güçlü bölge arkadaşlar. Ne desek yalancı çıkabileceğimiz bir bölge. Ama düşerse nereye kadar gerileyebilir? Orayı belirleyelim. Şu bölge güçlü destek noktası arkadaşlar. Aradaki destek noktası ise buradaki bölge. Buradaki bölgeyi test etmek isteyebilir mi? İsteyebilir ama test etmezse buradaki hedefine hızlı bir şekilde varabilir arkadaşlar. Buradaki hedefine vardıktan sonra geri sarkma yapabilir bu bölgeyi sağlamlaştırmak için. Yani bu bölgeyi teyit etmezse bu dediğim hareketi yapabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kısa vade için bu kadar yorum yapabilirim. Dolar bazlı da şurada benim satım bölgem dedim. 4.90 5 dolar diyelim. 18 TL'den 90 TL fiyat yapar arkadaşlar. Düz hesap. Şuraya da işaretlememizi yapalım. Ve videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler.